Varken, bu kadar usul kuralı varken bunların yapılmamış olmasını sadece acemilikle, sadece iş bilmezlikle falan açıklamak mümkün değil. Bence bilinçli, kasıtlı ve avukatlara yönelik bilinçli bir tercih olarak değerlendirmek istiyorum en hafif tabiriyle. Buna hepimizin engel olması gerekiyor. Buna sadece avukatların değil, aynı zamanda tüm vatandaşların dert edinip dertlenmesi ve buna karşı nasıl bir şekilde tavır koymalıyız diye düşünmesi gerekiyor. Çünkü hepimizin hukuka ihtiyacı var. Aynı şey acaba bir hakim için ya da bir savcı için talepte bulunulsa hakim aynı şekilde davranacak mıydı? Ya da başka bir siyasi kişi için böylesi bir talepte bulunulsa acaba hakim aynı tavırla ilgili kişinin akıl sağlığının yerinde olup olmadığına yönelik rapor alınmasını kolluk marifetiyle isteyecek miydi? Yorumu size bırakıyorum.